Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle güzel bir Pinterest kazak yapacağız. Kurdalelerimiz bu sefer kurdaleli modeller moda olduğu için arkadaşlar size de şöyle çekip göstermek istedim. Ben bir tanesini lacivert olarak yaptım ve kullandım. Ben bütün her kazak ve hırkalarımda ya böyle kazak tarzı şeylerimde rahat kullanayım derken şöyle filketeler kullandım arkadaşlar. Direkt kazağı ben dikmiyorum da şöyle filketeler göstereyim. İstediğiniz yerden alabilirsiniz. Şöyle minik filketelerle birlikte kullanacağım kazak ve hırkaya geçiriyorum. Normalde 6-10 tane falan güzel bir şekilde bir kazağa veya bir hırkaya böyle kurdaleler yaptık. Şöyle kurdalesi basit gibi görünebilir ama arkadaşlar biraz şeklini vermekte uğraştırıcı. O yüzden çekip size göstermek istedim. Bunlar lacivert olan benim kullandıklarım. Şimdi siyahını sizinle birlikte yapacağım. Şöyle bırakayım, size bakmak isterseniz de nasıl kazağa veya hırkaya da geçirdiğimi onu da göstereceğim. Hemen şöyle bir tane kurdale alıyoruz. Bunu ben tuhafiyeden aldım arkadaşlar. Şöyle bir şey. İstediğiniz kırtasiyelerden tuhafiye, ip tarzı, pazar her yerde rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Şöyle bir paketi 15 TL arkadaşlar. Boyutunu kendiniz ayarlıyorsunuz. Ben normalde şöyle böyle gelen kurdaleyi şu kısımdan, ikinci düğüm noktası olan kısımdan kesip direkt alıyorum. Şu yaptığım lacivertleri ise üçüncü düğümden alıyorum. Yani nasıl, şöyle tekrar göstereyim. Ama isterseniz de sabit bir boyut kartlarla falan yapabilirsiniz. Kurdaleyi ilk açtığımda 1, 2, 3. Lacivertte kullandığım boyut bu arkadaşlar. Biraz uzun yaptım ama siyahı biraz kısa yapmak istiyorum. O yüzden şöyle ikinci olandan kesiyorum. Şöyle kurdalelerimizi kestikten sonra açılmasın diye yaparken biraz uç kısımları didilebiliyor. O yüzden hafif bir çakmakla iki uç kısmında hafif bir yakıyoruz. Daha sonra geliyoruz. Şimdi burayı yavaş yavaş göstereceğim. Şu bizim iki ucumuz. İki elimizin arasına aldık. İşaret parmağımla iki ucu, şuradaki uçları da eşit bir şekilde tuttum. İşaret parmağımla tutuyorum. Orta parmağımla da ise itiliyorum ve şöyle iki tane boşluk elde ediyorum. Budur. İki boşluk elde ettim. Daha sonra sol kısım olan elim olan bölümü sağın üstüne getiriyorum. Daha sonra solu bunun altında şu boşluk olan kısma geçiriyorum.
Daha sonra bunun düğümünü yapıyoruz. Şöyle şeklini yavaş yavaş çeke çeke orta kısmını şu iki tarafı da eşit bir şekilde yapacağım. Şöyle uçlarını hafif hafif çekiyoruz. Şöyle. Ben bunu kameranın diğer açısından çekeyim, daha net olsun arkadaşlar. Şu bitmiş halini göstereyim. Şimdi size daha ön kameradan daha bir rahat çekim hemen göstereyim. Şöyle bir modelimiz oluyor. Tam da sabitleyeyim. Budur. Şöyle. Budur. Şöyle göstereyim. Şimdi tam ben kamera açısını şimdi değişeyim. Hemen devam edelim. Evet, şimdi buradan tam size net göstereyim. Tekrar yapalım. Şimdi kurdalemiz bu arkadaşlar. Şu bitmiş halini tam yakın çekimini göstereyim ki siz de rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bu kurdalemiz budur arkadaşlar. Lacivertler ise böyle. İsterseniz bunlar gibi uzun veya bir kısa küçük modelini de yapabilirsiniz. Şimdi bu kurdalemiz, bunu ikinci düğüm noktası olan bölümden hemen kesiyorum. Kestikten sonra iki ucunu hafiften yakıyoruz. Yaktıktan sonra şimdi iki ucunu işaret parmağımla tutuyorum. Şu altta da iki ucu eşit olacak şekilde bırakıyorum. İşaret parmağımla kurdalemi böyle tuttum. Daha sonra orta parmağımla şöyle boşluk bırakıyorum. Daha sonra şöyle iki tane kurdalemin bölümü oldu. Şimdi bu soldaki olan kurdalemi sağdaki olan kurdalemin altından şu boşluktan geçiriyorum. Daha sonra şu üstteki olanı bırakıyorum ve düğümümüz olmuş oluyor. Şimdi bunu da hafif hafif çeke çeke orta düğüm noktasını yapıyorum. Önce şöyle bir tane yapıp sabitliyorum. Daha sonra kurdalemi yavaş yavaş çekip güzel bir boyut kazandırıyorum. Şöyle ikisinin eşit olmasını istiyorum. O yüzden şöyle arada bir düzeltiyorum. En son düğümümüzü böyle ortadan sıkıp bırakıyoruz. Tekrar şöyle ikisinin eşit olsun diye üzerine bırakıyorum. Biraz daha küçültmem gerekiyor. En son olarak ikisini birden çekip boğuyorum. Burası biraz sizi uğraştırıyor çünkü ikisini eşit yapmak için. Tekrar şöyle Şöyle yapıp bırakıyoruz. Budur modelimiz. Kazağımızın üzerine de monte edeceğiz. Ben şöyle bırakayım. Şu kısmı çevireyim. Şu kurdaleleri de bir yandan düzeltiyoruz. Budur. Diğerleri de şöyle arkadaşlar. Bakmak isterseniz de ben laciverti kullanmıştım. Şimdi bunu nasıl kazağa geçiriyoruz onu da göstereyim hemen. Şu kazağımız hemen getiriyorum. Kol kısmına iki tane yapıyoruz. Şöyle. Zaten bitmiş halini ben resim olarak videonun kapak kısmına bırakırım. Kolumuzun bir omuz kısmını şu yukarıya, bir tane de şöyle yani aşağı olmak üzere böyle bir şekil bırakıyorum. Orta kısmı da şöyle. Bunu da hemen göstereyim. Ortaya da 4 tane ben kazağım bölümüne 4 tane ekliyorum. Şöyle kamera açımızı da düzenleyelim. Şöyle üzerine bırakayım. En üst kısmı bir tane. Ortaya 2, en son aşağıya da bir tane olmak üzere 4 ile bitiriyorum. Dediğim gibi ben bunu hemen size kapak resmini çekip bırakırım. Ondan bakarsınız. Şimdi filketeleri nasıl yapıyoruz onu da göstereyim hemen. Şuradan filketemi açıyorum. Hemen en alttan göstereyim rahat. Şu benim kazağım. Orta kısmını yapıyorum. En alt tabasını. Önce şekilden daha önce bırakıp şöyle şekline bakıyoruz. Daha sonra getiriyoruz. Şu orta kısımdan elimizle sabit tutuyoruz. Arka kısımdan filketeye getiriyorum. Bu kısımdan geçirip bırakıyorum. Böylece sabitlemiş oldum. Aynı şekilde bütün kazaklarımızın kol kısımlarına da iki tane. Kol kısımlarını yaparken şunu göstereceğim. Şu orta noktayı arkadaşlar yapın, bir buraya bir buraya olmak üzere. Tam şu ortada olsun. Bu kazağı giydiğinizde açıldığında tam kazağınızın kol kısmının orta kısmında olmuş olur. Siz de isterseniz böyle güzel bir kurdaleli kazaklar, hırkalar rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz de dikebilirsiniz. Ben her şeyleri rahat kullanayım diye o yüzden filkete kullandım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.